yirmi ikinci sözün ikinci makamı. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu haliku kullu şeyin ve huve ala kulli şeyin vekil. Lehu makalidus semavati vel ard. Fesubhanellezi biyedihi melekutu kulli şeyin ve ileyhi turcaun. Ve in min şeyin illa indana hazainuhu ve ma nunezziluhu illa biqaderin ma'lum. Ma min dabbetin illa huve ahizun ahizun binasiyetiha inne rabbi ala sıratın mustakim. Sadakallahul azim. Allah her şeyin yaratıcısıdır. O her şey üzerinde hakkıyla görüp gözeticidir. Göklerin ve yerin tedbir ve tasarrufu ona aittir. Zümer altmış iki altmış üç. Her türlü kusurdan münezzehtir o zat ki her şeyin mümkün ve tasarrufu elindedir. Hüküm ve tasarruf elindedir. Siz de ona döndürüleceksiniz. Yasin seksen üç. Hiçbir şey yoktur ki hazineleri bizim yanımızda olmasın. Her şeyi biz belirli bir miktar ile indiririz. Hicr yirmi bir. Hiçbir canlı yoktur ki Allah onu alnından tutup kudretine boyun eğdirmiş olmasın. Şüphesiz ki benim Rabbim hak ve adalet üzeredir. Hud elli altı. Mukaddime. Erkan-ı İmaniye'nin kutbu azamı olan İman-ı Billah'a dair Katre Risalesinde şu mevcudatın her birisi elli beş lisanla Cenab-ı Hakk'ın vücubu vücuduna ve vahdaniyetine dalalet ve şehadetlerini icmalen beyan etmişiz. Hem Nokta Risalesinde Cenab-ı Hakk'ın delail-i vücub ve vahdaniyetinden her birisi bin bürhan kuvvetinde dört bürhan-ı külli zikretmişiz. Hem on iki kadar Arabi risalelerimde Cenab-ı Hakk'ın vücubu vücudunu ve vahdaniyetini gösteren yüzler kati bürhanları zikrettiğimizden şimdi onlara iktifaen derin tetkik, tetkikata girişmeyeceğiz. Yalnız şu yirmi ikinci sözde Risalet-i Nur'da icmalen yazdığım on iki lemayı imanı billah güneşinden göstermeye çalışacağız. Birinci lema, tevhid iki kısımdır. Mesela nasıl ki bir çarşıya ve bir şehre büyük bir zatın mütenevvi malları gelse, iki çeşitle onun malı olduğu bilinir. Biri icmali amiyanedir ki bu kadar azim mal ondan başka kimsenin haddi değil ki sahip olabilsin. Fakat böyle ami bir adamın nezaretinde çok hırsızlık olabilir. Parçalarına çok adamlar sahip çıkabilir. İkinci çeşit odur ki her denk üzerinde yazıyı okur. Her bir top üstünde turrayı tanır. Her bir ilan üstünde mührünü bilir bir surette her şey o zatındır der. İşte şu halde her bir şey o zatı manen gösterir. Aynen öyle de tevhid dahi iki çeşittir. Bir, biri tevhidi ami ve zahiridir ki Cenab-ı Hak birdir. Şeriki, ortağı, nazir yoktur. Bu kainat O'nundur.
İkincisi tevhid-i hakikidir ki her şey üstünde sikke-i kudretini ve hatemi rububiyetini ve nakş-ı kalemini görmekle doğrudan doğruya her şeyden onun nuruna karşı bir pencere açıp onun birliğine ve her şey onun desti kudretinden çıktığına ve uluhiyetine ve rububiyetinde ve mülkünde hiçbir veçile hiçbir şeriki ve muini olmadığına şuhuda yakın bir yakinle tasdik edip iman getirmektir ve bir nevi huzuru daimi elde etmektir. Biz dahi şu sözde o halis ve âli tevhid-i hakikiyi gösterecek şuaları zikredeceğiz.